Zengin, izler buraya doğru gidiyor. Evet Kerem komiser. Aha. Burada bir şey var. Evet zengin, burada bitiyor izlerde. Sanırım burası zengin. Dur arabayı şöyle park edeyim. Sirenleri de açayım. Selamun aleyküm birader. Aleyküm selam. Kime baktın polis bey? Burada bir Beşir diye bir serseri varmış. Kim bu? Bizim arkadaşımız olur. Hayırdır? Sana ne bundan? O Beşir suçlu. Bakın lafı uzatmak istemiyorum. Beşir'i benim elime getirin. Siz de rahat bırakayım. Beşir nerede? Hop. Polis bey. Sizi polisliğim dinlemem. Yeminle gebertirim sizi burada. Ne diyorsun oğlum sen? Elimdeki silahı görmüyorsun herhalde. Sen de varsa bizde de bizde ne var kardeş? Al bak bende de var silah. Sanki bende yok. Zengin. Tamam birader tamam. Zengin buraya gel. Ne oldu Kerem komiser? Bunlar tehlikeli, tehlikeli adamlara benziyorlar. Zaten öyleler baksana. Beşir'i koruyor bunlar. Beşir büyük ihtimalle burada. Evet Kerem komiser. Silahın var mı? Bende yok silah. Var var. Vereyim ben sana, bekle. Al zengin. Envanterimde bir sürü silah getirdim. Sen de bunu al. Sağ ol Kerem komiser, ver. E, benim de elim tetikte olsun. Bunlar pek tekin insanlara benzemiyor. Şunların tipine, tipine baksana Kerem komiser. Bunlar kesinlikle Beşir'i koruyorlar. Kardeşim Beşir yüzünden öldü. Ve biz de Beşir'e ceza vereceğiz değil mi? Bunlardan korkacak halimiz yok değil mi Kerem komiser? Aynen öyle. Onlar bizi içeriye almıyorsa bile biz onları gebertip öyle gireriz. Evet Kerem komiser. Ben o zaman giriyorum lan içeriye. Birader ne oluyor lan sana? Ne oluyor? Çekil bak, çok fena olacak. Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın? Elindeki silah mı güveniyorsun? Bizim çetemizi sen bir bilsen sizin şehrinize geliriz. Şehrinizi bile ele geçiririz. He, şehrimizi bile ele geçirirsiniz öyle mi? Ulan siz kimsiniz la buraya geliyorsunuz? Hayırdır oğlum siz? Ne, ne, ne için geldiniz buraya? Amacınız ne sizin? Biz buraya Beşir'i almak için geldik. Beşir'i mi alacağız? Volkan abi! Burada birileri var. Beşir'i istiyorlar. Ne oluyor lan? Şimdi görürsün ne olduğunu. Demek ki siz Beşir abiyi alacaksınız he? Gelin gelin, burada mevzu başlayacak Volkan abi. Evet. Beşir dostum, senin adamlar gelmiş. Seni almaya gelmişler. A- abi beni vermeyeceksin değil mi? Yok koçum, niye vereyim? Sen benim en iyi dostumsun. Ne oluyor lan? Siz kimsiniz benim mekanıma geliyorsunuz? Hayırdır? Şey, biz arkandaki şeyi almaya geldik. Kişiyi.
He, siz demek ki beni alacaksınız öyle mi? Senin ismin Zengin de değil mi? Kardeşini bıçakladığım kişi. Evet, seni alacağız. Zorluk çıkartmayın, ben polisim, haberiniz olsun. Yoksa sizi delik deşik ederim. Bak sen, demek sen polissin. Polissin diye havalara girme. Biz de çeteyiz sonuçta. Elimde iki silahı görüyorsun değil mi? Bununla sana sıkarım polis bey. E, e, zengin gitsek mi acaba, boş versek? Olmaz Kerem komiser. Kardeşim öldü. Bilmiyorsun herhalde. Kardeşim mi öldü? Evet, kardeşim öldü. Senin ismin ne? Sana ne lan benim ismimden? Seni delik deşik ederim ha. Zengin, zorluk çıkartmasak gitsek olur mu? Zaten e, burası pek tekin gözükmüyor da. Olmaz Kerem komiser. Bunlar kendini ne sanıyor? Besir, buraya gel. Hapse gireceksin, cezanı çekeceksin. Yok ya. Başka isteğin var mı canım? Var. Bir de seni... Neyse. Be, Volkan abi bunlar bana tehdit ediyor, görüyorsun değil mi? Bak bunları biz öldürelim en iyisi burada. Ne? Zengin ben gidiyorum. Korkuyor musun Kerem komiser sen? Yo, niye korkuyorum? Bakın Besir Besir bir suç işledi ve Besir'i bizim almamız gerekiyor. Hayırdır lan sen? Oo! Ne itiyorsun lan? Ne itiyorsun? Bittiğin kişiye dikkat et. Ben bir komiserim. M C P şehrinin komiseriyim. Allah Allah. Çok da korktum. Çok da tındım. Ne yapacaksın? Bir de ben sizin yanınıza geleceğim öyle mi? Ben suçumu neyim kabul etmiyorum. Fakiri de öldürdüm, iyi oldu. Demek ki öldü. Zaten sevmezdim. Ne diyorsun lan sen, seni gebertirim. Aa, aa, kafa. Seni öldürürüm lan. Ne oluyor lan? Aa, aa, bacım ne yaptın sen? Volkan abi, Volkan abi iyi misin Volkan abi? Gel buraya. Seni hapse atacağız. Yeter lan yeter. Aa, bacağım vurdu beni. Aa, çok kötü vurdu. Canınızdan olurum he. Yeminle canınızı alırım. Ya Besir bizimle gelecek ya da hepinizin canını alacağım. Yeter lan. Diğer adamlar da gelsin. Memo, Keko buraya gelin. Ulan oğlum ne oluyor, geliyoruz. Aa bacağım. Gelin gelin, burada mevzu var la. Geldik geldik oğlum, ne oluyor Volkan abi, bunlar kim? Benim bacağıma sıktı bu tatlı kişi. İsmini bilmiyorum. Aa çok kötü acıyor, yardım edin. Burada büyük bir mevzu olacak herhalde. Aa.
Benim kafam dönüyor. Aa. Ulan yeter lan. Siz kimsiniz lan? Volkan abi vurursunuz he. Ben de sizi vururum. El bunu. Oo. Komiserinize de başlarım, sana da başlarım. Defolun gidin lan buradan. Vurdu beni zengin. Oo. Başlatmayın he. Beşirinize falan. Beşir bizim dostumuz. Beşir'i deyip alamazsınız. Defolun gidin şehrinize. Ulan bas. Çek lan şu silahı. Çek. Hı. Ben silah. Ben elimle de döverim sizi. Döveceksin ha. Defolup gitmeyeceksin buradan öyle mi? Aynen öyle. Gebertirim seni. Aa, vurma lan. Öldürürüm seni. Öldürürüm. Sen kimsin lan? Kimsin sen? Seni gebertirim. Al bunu al. Al bunu. Bunu da al. Bunu da. Aa, aa. Olamaz. Yapma. Yapma zengin. Zengin yapma. Tamam tamam geleceğim. Yapma dostlarıma zarar verme. Verme diyorum sana verme. Aa, vurma zengin. Aa, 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 aa. Yüzüm, burnum. Aha. Vurma yeter. Olamaz. Memo iyi misin Memo? Kanka iyi misin? Aa, git buradan Besir. Aa. Evet, arkadaşını da dövdüm ve Volkan abinizi de dövdüm. Başka kimse kalmadı. Ee, bir tek sen varsın. Hadi gel gidiyoruz. Gidemiyoruz çünkü seni geberteceğim. Hı, aa, vurma dur. Kalk üstümden. Kalk. Olmaz. Geberteceğim seni. Beni zorla götüremezsiniz. Sen kimsin he? Sen kimsin? Gebertirim seni, gebertirim. Oo, yüzüm. Oo. Zengin. Zengin kalkamıyorum ya. Bacağımdan vurdular. Ah, bacağım. Vurma. Dur Besir. Ah. Ah. Vurma. Zengin. Ah, bacağım. Of. Geldim zengin. Geldim. Hı, çekil lan üstünden. Zengin. Kurtardım seni. Ha, gidelim buradan. Besir'in boş ver. Ee, ah. Ulan sorarım sana. Benim silahımı alayım. Kafasından vuracağım. Ha, Kerem komiser dikkat et. Oo. Al bunu. Ve seni de birazcık döveyim. Sen de bayıl. Dur dur yapma dur. Allah bunu da al. Besir, Besir dostuma nasıl zarar verirsiniz lan siz? Gebertirim oğlum sizi. Oo, vurma. Oo. Oo, bana bir şey oluyor.
He, Memo dostum, yardımın için teşekkür ederim. Bu ikisi bayıldı. Şerefsizler. Geliyorlar, beni götüreceklermiş hapishaneye. Ben de ah gelirim. Neyse. Bunlar bayıldığına göre bunları biz en iyisi bizim mekana bağlayalım. Ne dersin? Olur olur. İyi olur hem de. <clears throat> Beni de biraz dövdü de neyse. Hadi gel hadi. Ben, ben şunu alıyorum. Ben şu zengini alayım. Fakirin abisi. Sen de şu polisi al. Tamam tamam. Gel bakayım buraya zengin. Sırtımı alayım. Heh. Of Volkan abi, iyi misin? Siz nasıl dövdünüz? İyiyim iyiyim. Bacağımdan vuruldum, ölmedim, merak etmeyin. Tamam Volkan abi. Şunları yukarıya götüreyim de bağlayayım. Ağızlarını da kapatayım. Heh, bayıldılar bunlar. İyi oldu. Beni de götüremezler hapishaneye. Heh, şimdi ne yapacaklarsa. İyi oldu iyi. En üst kata koyayım ben bunları. Şöyle götüreyim en üst kata. Heh, buraya bağlayayım. Dursunlar burada. Burada bir yerde dursunlar ikisi de. Ah, ne oldu ya? Ah kafam. Her yerim ağrıyor. Neredeyim ben? Hı, Kerem. Kerem komiser. Baygın Kerem. Uyansana Kerem komiser. Uyan, uyan. Hı, ne oluyor ya? Zengin. Burası neresi? Neredeyiz biz? En son hatırladığım şey biz buraya gelmiştik. Onu hatırlıyorum. Başka bir şey hatırlamıyorum. Evet, ben de onu hatırlıyorum. Ama biz neredeyiz şimdi? Sanırım burası... <clears throat> Ah kafam. Ne oluyor ya kafam? Zengin kafama bir baksana, kanıyor mu? Çok kötü ağrıyor ya. Ee, şey Kerem komiser birazcık kanıyor evet. Ne? Kafam. Olamaz. Hiçbir şey hatırlamıyorum. Ne oldu bana böyle? Ah, bizi buraya kapalı kısıttılar. Çıkarın bizi. Buradan çıkarın. Siz beni çıkarmazsanız ben çıkar çıktığım yerden sizi geberteceğim. Aa, kafam. Bu sesleriniz geliyor. Sanırım uyandınız. Merhaba. Ulan buradan eh, buradan çıktığım an senin işin bitti. Bunu unutma, tamam mı? Ah, ne yaptın bize? <laughs> <laughs> Seni polis hiç güleceğim yoktu. <laughs> Çok komik. <laughs> Buradan anca rüyanızda çıkarsınız. İkiniz de buradasınız artık. Besir'i kaçıramayacaksınız. O bizim arkadaşımız. Tamam kaçırmayacağız. Bari bizi buradan çıkar. Yo çıkarmayacağım. Canım ne zaman isterse çıkarırım. Canım ne zaman istemezse çıkarmam. Artık buradasınız. <laughs> Ne oldu? Besir'i kaçıracaktınız hani. Kaçıramazsınız.
He, Volkan abi. Uyandılar mı?
Göl göl Besir göl. Uyandılar bu iki dingil. <laughs> Bunlar diyor ki buradan kurtulduğu an bizi bizi yok edecek. Öyle diyorlar.
<laughs> Öyle misiniz ya? Hiç güleceğim yoktu. <laughs> Anca rüyanızda lan. Siz kimsiniz lan? Bizden daha güçlü olacağınızı mı düşünüyorsunuz? Ah, ah güçlüsünüz. Ah güçlüsünüz.
Ulan o elini kırarım senin.
Ne oluyor zengin? Hayırdır? Kardeşin gibi seni de mi yoksa öyle yapayım? Anladın sen.
Ulan ah, dua et burada bağlıyım. Yoksa sorardım.
<laughs> Buradan asla kurtulamayacaksınız. Asla. <laughs>
Aynen öyle, asla kurtulamayacaksınız. Hep burada kalacaksınız.